Şok, şok, şok. Alkan Kanepe'de kaçırılmayacak sonbahar kampanyası başlamıştır. Eski oturma gruplarınızı beş yüz T L'den başlayan fiyatlarla yeniliyoruz. Ayrıca bakım onarım, kumaş kaplama işleriniz itinayla yapılır. Ücretsiz montaj ve servisimizle hizmetinizdeyiz. Alkan Kanepe.
Alkan Kanepe Tamir Atölyesi. yirmi beş yıllık tecrübemizle kanepe, koltuk kaplama işleri, kanepe, koltuk baza, sandalye tamiri ve kaplama işleri itinayla yapılır. Koltuklarınıza yeni dizayn, tasarım, proje yaparak değişik modellerle sizlere sunuyoruz. Koltuk ve kanepelerinizi evinizden biz alıp biz teslim ediyoruz. Alkan Kanepe Tamir Kaplama Atölyesi. Adres Agah Efendi Mahallesi, İğdeli Caddesi, Salih Paşa Camii arkası, numara on altı, Sorgun. Alkan Kanepe Tamir ve Kaplama Atölyesi. İletişim sıfır beş yüz kırk bir dört yüz on bir elli beş doksan yedi. Alkan Kanepe.